Ulaşmak için doğru adım atmak önemlidir. O, doğru olanı yaptı. Tüm çağdaş şehirlerde çağdaş insanların yaptığı gibi. Çünkü İstanbul'da bunu yapmaya değer. İETT, İstanbullulara modern bir şehre ve çağdaş insana yakışan kaliteli, güvenli, hızlı ve konforlu toplu ulaşım imkanı sunuyor. İETT, insana saygılı, çevreye duyarlı, erişilebilir ve yenilikçi bir anlayışla İstanbul'u çağdaş toplu ulaşımda zirveye taşıyor. İstanbul, İETT'nin keyfini sürüyor.